Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz ve bugün Roblox'ta efsane şeyler yapacağız. Videomuza geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Avalanche adlı bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda tepeden üstümüze böyle bloklar, yani haritaya göre şeyler düşecek ve biz de bunlardan kurtulup oradan yukarıya doğru çıkmaya çalışacağız. Hatta şimdi oyun başladı. Bir göstereyim hemen. Altta da cam var. Böyle 3 tane şimdi yukarıdan bazı şeyler düşecek. Onları geçeceğiz, geçeceğiz. En yukarıda bir tane adam yapıyor bunu. Yani oyuncu. O oyuncunun olduğu bölgeye, yani en üstte ulaşınca yine sonrasında oraya kadar gitmek için bu health'ın sıfır olmaması gerekiyor. Yani bu health'ı sıfıra indirmeden yapmamız gerekiyor. Onda kalarak da olabilir. Hop. Şimdi hemen bakın çarpıyordu, kaçtım. Beyin bedava. Alakası. Hop. Bey dedim. Bu oyunun şöyle bir taktiği de var. Yanlardan geçtiğinizde böyle böyle yerler var. Böyle şu anda bakın mesela donutlar geliyor. İyisim geliyor ama kaçmak zorundayım. Şimdi çatalın altından atladım. Çatallar, bıçaklar, kaşıklar. Acıkmaya başladım. Şu pastalardan yemek istiyorum. Çok iyi bir şey, tamam. Şu anda bir tane Haribo şeker geliyor. Kurabiye. Kurabiyeden kaçtık. Şimdi çatal geliyor. O çatal da bize dokunmadı. Donat. Haribo şeker ve evet. Kazandık. Burada da böyle bir şey gösteriyor ve kazandık oluyor. Burada da settingsler var. Böyle istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Böyle burada da şimdi 13 level olduk. Bu level'lar kazanmanıza göre bağlı. Yani ne kadar iyi kazanırsınız. Mesela birinci mi oldunuz? Daha fazla level alıyorsunuz. İkinci mi oldunuz? Daha birinciden daha az. Üçüncü oldunuz mu? En az level alıyorsunuz. Dördüncü olduğunuzda hiç almıyorsunuz. Böyle. Şimdi burada da bir süre sayıyor. Bu süreyi bekledikten sonra yine geliyor. Yani yeni bir tur başlıyor. O yüzden bunu birazcık bekleyeceğiz.
Böyle de bir karakter tasarladım. Nasıl tasarladım? Böyle bir smile yüz aldım. Böyle gülen bir tane yüz. Sonrasında böyle bir şey aldım. Bu tabii ki 0 Robux. Yani hiçbir şey vermedim. Buradan bir tane shoulder mouse aldım. Sonrasında böyle ceket, tişört gibi aldım ve yeni tur. Evet, şimdi de konteynerın, yani konteynerlarda değil, zıplayarak çıkarsanız eğer daha çabuk çıkarsınız. Yani yürüyerek çıkarsanız bakın gördüğünüz gibi yetişiyorlar. Zıplayarak çıkarsınız eğer arayı azıcık daha açabilirsiniz ve daha fazla level alabilirsiniz. Şimdi yukarıya doğru kaçıyoruz, evet. Yıkım topları ve demirler geliyor. Hop, güzeldi. Üstünden geçti. Şans gibi. Şimdi soldan gidiyoruz. Soldan gidiyor, sağdan geliyor. Hop. Çok çok şey oldu. Böyle de bir çarpma oluyor. Böyle bakın health'ımız 65 oldu, 30 oldu. Hayır. Hop. Konteynerin üzerine çıktım. Tamam, buradan devam edelim. Hop. Şimdi yukarıya doğru çıkma vakti. Daha demin çarptınız, bana düşürdünüz değil mi? Şimdi aklınızı almaya geliyorum. <laughs> Şimdi şöyle sola doğru kaydım. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Siz karar verin. Şimdi gel bakalım, gel gel. <laughs> Ne alaka? Ya sağdan gidiyor, soldan geliyor. Ben onu değdim mi ya? Ben ona değdim mi? Burada da yıldızımız sıfır olduğu için maalesef yandık. Şimdi burada da alert, yani yeniden başlama veriyor. Evet, böyle. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.